Bana yapılan o kötülük veya benim için başka bir iyi bir gelişmeye de gebelik yapmış, farkında değilim. Sonra şimdi anlıyoruz tabii.
Üretkenliğinizin en düştüğü dönem ve yüksek olduğu dönem nasıl, ne zaman?
Yani 80'li yıllarda Erzincan'dayken beni en çok üzen şey şu oldu.
Kendini nasıl motive eder Nevzat Tarhan?
Sana yardım edecek dost arıyorsan bulamazsın diyor. Ama yardım edilecek dost arıyorsan çok var diyor. Yani o kişiden ben kötücül bir şey görmedikçe o kimseyi dost gibi kabul ediyor. Bununla ilgili kullanılmış olabilir miyim? Olabilir.
Hayatta en zor aldığınız karar ne ve yanlış karar?
En zor aldığım karar,
Keşke böyle yapmasaydım. Çok yanlış yaptım.
hastanın sağlık vekaletini almışım gibi hissediyorum. Bu hasta benim kardeşim olsa, akrabam olsa, çocuğum olsa ne yapardımla hareket ettiğim için her hastada
Şöyle bir özet. Sizce başarı ne?
toplam başarı da hayatın sonunda belli olur. Mesela Rahibe Teresa'nın güzel bir sözü var. Dünya nasıl yaşanılır olur diye soruyorlar. Diyor ki birebir iyilik yapmakla olur diyor. Karşılık bekleyerek yapılan iyilik tefeciliktir diyor.
Yapmak.
Onun gibi. Cemil Meriç.
Peki.
Cemil Meriç.
Cemil Meriç.
Birincisi dedi cinsiyet konusunda ayrımcılık yoktur dedi. Diğeri ırk konusunda ayrımcılık yoktur. Diğeri de yaş konusunda dedi. Bu konuda üretim yaşına bakmasın. Üretiyor mu üretmiyor mu ona bakıyor insan. Mediterranean kültürün, Akdeniz kültürünün ya da Doğu kültürünün bir hastalığı var. Böyle önde olan kişiler ya da göze batan kişilerin paçasını çekme hastalığı.
There is an elephant in the room. Bir şeyi görüp görmemezlikten gelme ya da bir şeyi duyup duymamazlıktan gelme toplumumuzda çok yaygın olan bir durum. Ama bazı insanlar toplumda bir şeyi görüp görmemezlikten gelmez, duyup duymamazlıktan gelmez. Bu konuları topluma aktarmaya çalışır, topluma faydalı olmaya çalışır. Konuğumuz Sayın Profesör Doktor Nevzat Tarhan, psikiyatri uzmanı. Önce böyle girelim. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Tabii hocam siz hastane, üniversite eğitim kurumu, onlarca kitap var. Sizde çalışmak isteyen birçok hekim var, birçok insan var. Sizinle ve ekibinizle bunları başarmak çok kolay değil. Ben odadaki fil örneğiyle girmek istedim. Bir de sizin konuşmalarınız, söylemleriniz, hani toplumda çok cesurca konuşulamayan bazı konular hakkında yorumlarınızı, fikirlerinizi açıklıkla beyan edebiliyorsunuz. Çok tepki de çekiyor, çok tarafta topluyor. Şimdi ben biraz bu yayınımızda Nevzat Hoca'yı daha yakından tanımak ve başarılı olmak isteyen gençlere, topluma önerilerinizi almak için aslında bu yayını yapıyorum. Ama başarı demişken sizin bir sözünüz var. Ahlaki başarı olmadan hayat başarısı olmaz. Bu bölüme de özellikle değinmenizi rica edeceğim. Fakat önce şunu sormak istiyorum. İnsanlar Nevzat Tarhan'ı neden dinliyor Nevzat Hocam?
Aslında onu tabii yani dinleyenlere sormak gerekiyor. Benim buradaki yani mesleki Yani toplumu bilgilendirmek gibi sorumluluğum olduğunu düşünüyorum. Yani bir üniversitenin, bir sağlık çalışanının görevi sadece hastayı tedavi etmek değil, kişilerin hasta olmaması için de çalışmak. Hatta bu hekimlikte standart hekimlik tedavi edici hekimliktir. Yani diğer bir hekimlik var, bu önleyici hekimlik. Yani kişilerin böyle risk altındaki kişilerin erken tanı koyup onların erken tanıyla hasta olmamasını sağlamak. Ama en önemli hekimlik, koruyucu hekimlik, insanların hasta olmaması için çalışmak. Hatta bu ünlü DeBakey var biliyorsun, kalp cerrahı Özal'ı, merhum Özal'ın ameliyatını yapan, yani o bypass'ı yapan onun kitap yazıyor.
Bypass ameliyatını gerçekleştiriyor.
Böyle 90 yaşlar civarında diyor ki, bir soruyorlar bu kitabı bir herhangi bir itirafınız var mı? Yani pişmanlığınız var mı diye soruyorlar. Şimdiki aklım olsa bu kitabı 90 yaşında değil de 30'lu yaşlarda yazardım. 1,5 milyon kişi bu kitabı okudu. Ben 1500 kişiyi ameliyat ettim. 1500 kişinin sağlığına kavuşturmaktan daha önemli 1,5 milyon kişinin kalp hastasını olmamasını sağlamaktı. Bu daha önemli. Bu kitabı o zaman yazardım diyor. Bu aynı şey psikiyatride de geçerli. Bunun için yazdığım kitaplara dikkat ederseniz hastalık anlatan kitaplar değil, bir bağımlılık bir özel olduğu için onunla ilgili. Onun dışındakiler hepsi koruyucu ruh sağlığı, mutluluk bilimi, pozitif psikoloji.
Ümit veren, karamsarlıktan uzaklaştırma, iyi hissettiren kitaplar.
Yani yok tabii yani, böyle yani stresi mutluluğa dönüştürmek gibi mesela. Daha ilk yazdığım mesela kitaplardan birisidir o. Yani bana bir stres konusunda kitap yazmamı istediler. Stres konusunda kitap yazdım ama stres şöyle kötüdür, böyle kötüdür demek değil. Başlığına stresi mutluluğa dönüştürmek diye alt başlık yaptık. Mutluluk psikolojisi. Stresi işliyoruz ama stres yönetimini ve stresi tehdit boyutu, fırsat boyutuyla ele almak. Bu 2000'li yıllarda yazılmış kitap. 2003'lerde falan çıkmıştı o zaman. Yani bunun gibi bu şekilde düşünerek kitap yazmak insanların hasta olmaması için, hatta bir böyle ben rahmetli oldu şimdi böyle abi dediğim bir şeyimiz, hocamız vardı. Dedi ki ya Nevzat öyle kitaplar yazıyor ki kendisine gelen hasta azalacak demişti. Ben demişti öyle, tabii bir espri yapıyor ama yani öyle ben aslında bu böyle kitap yazdım ve toplumun ihtiyacına hitap ettiği için buradan dolayı talebe ihtiyaç, talep, arz talep dengesine ihtiyaca hitap ettiğimi düşündüğüm için dinlenmeyi sordunuz, ona bağlıyorum ben daha çok.
Sistemin durumunu da özetlemiş olduk böylelikle. Belki hocam Nevzat Tarhan zincir hastaneler de kurabilirdi, kurmadı. Onun yerine eğitim kurumuna daha çok ağırlık verdi.
Evet. Evet, aynen. Bir de her şeyimi bağışladım ben. Yani hiçbir kamu desteği almadım, kamu kredisi kullanmadım. Yani hiçbir böyle tamamen sahip olduğum her şeyi, ceketim hariç, bağışlayarak hastaneyi, binası da dahil bağışlayıp üniversite öyle kuruldu.
Hocam, bu minvalde Nevzat Tarhan'ın hayata geliş amacı nedir sizce?
Ya ben insanoğlu için bu aslında ben hayatı bir okul gibi görüyorum. Bu İnsan bir okula gelir. Okula ne için gelir? Bir şeyler öğrenip okulun sonunda mezun olursun. Yani iyi yaptığın, iyi notların çoksa iyi şekilde, kötü yoksa olursa ona göre olursun ya da alamazsın diplomanı. Hayat da Mevlana'nın dediği gibi bu dünyada yaşamıyoruz, bu dünyadan geçiyoruz. İnsanoğlu yani dünyada bir misyon için geliyor. O misyonu insan kendisi kendi hayatında zaten bir şirkette de biliyorsunuz vizyon vardır. Ondan sonra misyon gelir. Ondan sonra kalite değerleri gelir. Vizyon nedir? İnsanın yapabileceği ve olabileceği şeylerdir. Misyon nedir? Yapabileceği şeylerdir. Ben vizyon olarak bir insan bu dünyaya, bu dünyada bu evreni yaratan, beni yarattığına göre bu dünyadan ne istiyor, ne bekliyor, ben ne için var, onunla bütünleşmeden, anlam bağı kurmadan bu dünyada mutlu olamayacağını bir insanın düşünerek hayatın amacında onun için hayatın sonuna geldiğinde nasıl bir insan olmak istiyorsun, nasıl anılmak istiyorsun, hayatın amacına uygun yaşadın mı, yaşamadın mı, bütün bunları düşünerek soyut hedeflerin olması, daha sonra da somut hedefler, işte misyonun olması. Yani bu misyon kendi yeteneklerine göre, kendi güçlü zayıf yönlerine göre ve seçtiğin meslek alanına göre ve toplumsal faydayı bireysel faydadan önce tutarak bu toplumda yaşamak. Böyle olursa zaten bir gizli psikoloji yasası var. Böyle toplumda insanlara karşılıksız iyi, doğru, güzel şeyler yaptığın zaman yani o gizli psikoloji yasasına göre insanlar seni daha çok böyle durumlarda insanların duyguları, kalbi sana daha çok yöneliyor. Ama sadece kendinin çok iyi bir hekim olduğunu, kendinin çok iyi bir yazar olduğunu, kendinin çok iyi bir uzman olduğunu böyle gizli övgülerle anlatan bir tarz ben hem kişiliğime uymuyor hem yaşam felsefeme uymuyor.
Bağ kuruyor.
Ben onu yapmadım, yapmamaya çalışıyorum.